Değerli arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Ana akım medya diye adlandırdığımız muhalefetiyle yandaşıyla bütün o medya kanallarında tek bir kelime bile olmadığı için Pokrovosk Ukrayna Savaşı'nı yine benden izlediğinizi gördüğüm için düzenli takibimi sürdürüyorum. Bu benim için bir görev ve sizlere bu e, endişeli döneminizde, yani Ukrayna'da ne oluyor döneminde bunları aktarmaya çalışıyorum. Daha önce de analizlerimde belirttiğim gibi çarşambanın gelişi belliydi zaten. Yani Pokrovosk-Kupyansk hattının Ukrayna Savaşı'nın kader cephesi olacağı iki kere iki dört düzeyinde belliydi. Ve o yüzden bugün yaşanılmakta olan her şey ama her şey bir tesadüf asla değil. Özellikle olayı tetikleyen iki ana nokta oldu. Alaska zirvesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Putin'le yaptığı görüşmelerde sergilemiş olduğu o esnek davranıştan Avrupalıların baskısı sonucu daha içe dönük bir kimliğe bürünmesi ve Putin'e o süreçte vermiş olduğu tavizleri vermemesi, daha sonra ortaya çıkan Budapeşte'de buluşalım, Macaristan'ın başkentinde dertlerimizi paylaşalım zirvesinin yine Marco Rubio ile Sergey Lavrov arasında var yaşanılan bir sorunlu telefon görüşmesi sonrasında iptal edilmesi. Rus medyasını yakından takip eden Moskova'daki kaynaklar şu sıralarda Rusya'nın artık ben asırlık diyeceğim, yani benim meslek hayatımda Sergey Lavrov, Andrei Gromyko gibi oldu. Sovyetlerin ünlü Dışişleri Bakanıydı. Bu da o öyle bir şey oldu. Ee, ama Sergey Lavrov'un günah keçisi ilan edildiği belirtiliyor. Niye? Sergey Lavrov'un yerini almak isteyenler sanıyorum Dışişleri Bakanı olarak şunu söylüyorlarmış. Putin çok öfkeli. Sergey Lavrov'u görecek gözü yok. Niye? E çünkü Marco Rubio ile yaptığı telefon görüşmesinde çıtaları çok yükseğe koyunca Amerika Birleşik Devletleri'ni sinirlendirdi, ürküttü ve zirveden kaçırdı.
diyorlarmış. Bu tür tevatürler biliyorsunuz bir dönem savaşın başlamasından bugüne kadar gelen süreçte çok öne çıkan dönemin Rus Savunma Bakanı Sergey Shoigu için de söylenmiş ve sonunda Sergey Shoigu görevinden alınmıştı. Belki de Sergey Lavrov da alınacak. Çünkü anladığım kadarıyla Budapeşte'de buluşamamak Rus liderin bütün planlarını alt üst etmiş durumda. O nedenden dolayı Pokrovosk, Kupyansk hattında yüz yetmiş beş bin kişilik bir orduyla savaşmaya çalışıyor. Ve burada da işler yolunda gitmiyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bir takdir olarak değil ama saldırgan ve işgalci olmakla toprağını koruyucu bir savaş yürütmek arasındaki fark o kadar net belli oldu ki son kırk sekiz saat içinde. Bir defa e, Ukrayna Genelkurmay Başkanı Sirski e, Pokrovosk cephesinde yanında Ukrayna Ukrayna e, Askeri İstihbarat Başkanı e, Budanov'la beraber bir masanın üzerinde bütün harekatı yönetiyorlar. Bu iki en üst düzey komutanın yan yana cephedeki askerinin yanında yer alması anlamına geliyor. Bunun psikolojik müthiş bir getirisi olduğu çok açık ve e, bu yönden baktığınız zaman özellikle Budanov'a bağlı e, yani Ukrayna özel askeri istihbaratına bağlı tümen ve tugayların özel harpçilerle beraber çok büyük bir başarı öyküsü oluşturdukları ifade ediliyor. Bu yönden baktığınızda gerçekten önemli bir e, gelişmeyle karşı karşıyayız ama Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin de aynı cepheye intikal etmesi bambaşka bir görüntü verdi. Ukrayna e, Zelenski Dobropilya bölgesinde komşu birliklerle birlikte savunma harekatı yürüten birinci Kolordu'nun komuta merkezini ziyaret etmiş. Askeri raporları dinledim, cephedeki durumu ve en acil ihtiyaçları görüştük. Silahlara, insansız hava aracı üretiminin arttırılmasına ve Tugayların ihtiyaçlarına büyük önem veriliyor demiş. Askerlere hizmetlerinden dolayı teşekkür ederek devlet madalyalarını takdim etmiş. Ukrayna'yı ve toprak bütünlüğümüzü savunan savaşçılara minnettarım. Burası bizim ülkemiz, burası bizim doğumuz ve burayı Ukrayna'nı tutmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız demiş. Düşünün, Çok büyük bir ordu birleştirdi Ukrayna çok seri bir şekilde. Yani özel kuvvetler var, polis özel harekat var, e, askerli, askeri istihbarat özel tugayları var, komando birlikleri var, normal birlikler var. Hepsi bir arada. Ancak toparladılar meseleyi ve e, düşünsenize Zelenski'nin bugün ödül verdiği ve e, konuşma yaptığı komutanlık savaşın bunu sürdüğü Pokrovosk'un merkezine sadece yirmi kilometre mesafe. Nasıl bir savaş olduğunu anlatabildim mi? dört beş gündür anlatabildiğimi sanıyorum. Böyle bir savaş yaşanıyor arkadaşlar. Ve gelen bilgiler çok fazla, Tugaylar hepsi geldi. Hepsi geldi. Yani e, bilgiler elimde. E, mesela e, dört yüz yirmi beşinci Ayrı Hücum Alayı, bu cephede görev yapan otuz beş ve otuz sekizinci Tugaylar, altmış sekizinci Ayrı Jager Tugayı, otuz iki ve yüz elli beşinci Tugaylar. Yani hepsi buradalar. Rus girdi, çıkmaya çalışıyor. Bir kısmı içeride kaldı, kuşatılmış vaziyette. Ee, aynı durum e, Kupyansk için de geçerli. Gelen bağımsız haberlere göre Kupyansk'ta da Ukrayna ordusunun ciddi bir temizlik harekatına başladığı ifade ediliyor. Rus lider ortalıkta yok. Kremlin'den doğru düzgün bir açıklama alamıyoruz. Ve anladığım kadarıyla moraller hayli bozuk. Hoşça kalın.